Bugün Muğla Bodrum ilçesi Göl Mahallesi'nde 500 yıllık zeytin ağaçları gözler önünde katledildi. Tam 500 yıllık ağaçlar. Artık yeter. Bu vicdansızlığa bir dur deme zamanı. Yetkililere sesleniyoruz. Lütfen bu zeytin yasasını gözden geçirin. Zeytinlikler insanlığın geleceğidir. Geçmişten bugüne insanlığı besleyen bu ağaçları, ölmez ağaçları yaşatmak bizim görevimiz. Artık yeter diyoruz. Tarım İlçe Müdürlüğü'nün bu katliamda sorumlu olanlar hakkında soruşturma talebinde bulunacağı ve cezai işlem yaptığını duyduk. Umut ediyoruz bu doğrudur ve Tarım İlçe Müdürlüğü bu anlamda üzerine düşeni yapacaktır. Bodrum kamuoyunu da buna sessiz kalmamaya çağırıyoruz. Bodrum'un, Muğla'nın ve ülkenin tüm alanlarında doğanın ve zeytinliklerin yaşatılması için birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. Teşekkür ederim.
Yani bu zeytinleri getirmiş, yani iyi değil yani.
Yani çok yaşlı zeytin ağaçları resmen.